Mükü, demek buradasın.
Nerede olmam gerekiyordu anlamadım. Ne oluyor Nalan? Sürekli böyle benim odama dalıyorsun. Hayırdır?
Hiç.
Ha sen Nusret'le birlikte miyim onu merak ediyorsun. Ayrıca siz birlikte çıkmışsınız en son.
Aynen. Tek bir imzayla bütün servetimi ona devrettim.
Demek şimdi de parayla yanında tutmak istiyorsun.
Ben onu korumaya çalışıyorum.
Gerçeği ikimiz de biliyoruz Nalan. Aklınca onu kendine karşı borçlandırmak istiyorsun. Sana daha çok acısın ki vicdanı el vermesin ayrılmaya, değil mi?
Pardon da velev ki öyle. Hani varsayalım ki öyle. Tamam. Bundan sana ne? Sen Halit'ten hamile değil misin ya? Kırsana artık şu rotanı Halit'e doğru ha? Kocamı bir rahat bıraksan, hayal kurmasan artık.
Benim bir şey yaptığım yok. Sürekli üzerime gelen sensin. Ha bir de diyorsun ki Nusret artık beni seviyor.
Hiç şüphen olmasın.
Hı. Madem öyle niye buradasın? Hı? 2 dakika haber alamayınca niye hemen benim yanıma geliyorsun? Bak istersen. Belki banyoda saklanıyordur.
Dua et hamilesin. Dua et.
Allah Allah. Dur bakayım. Ay. Güzelmiş be. Oh.
Teyze!
Ay, ay. Ay teyzeciğim ya. Ay korkuttun beni. Medya cadısı zannettim seni.
Ne yapıyorsun ki sen burada?
Ayşe, Medya gitti ya. Ben de odasına bakıyorum. Belki buraya yerleşirim diye.
Ha, olur. Cemal'i de takarsın koluna.
Ay yok artık.
Yok artık deme teyze ya. Gördüm sana nasıl baktığını, bir başka bakıyor.
Hmm. Öyle mi diyorsun?
Hı.
Sen ne yaptın bakayım? Ha? Ne yaptınız babanla?
Babama boş ver de gel biz senin kızını konuşalım.
Ne oldu? Ay kavga mı ettiniz yine?
İyi ki hamileyim, çok mutluyum falan gibi laflar etti. Sence normal mi?
Hmm. Şimdi tabii onu böyle nispet yapar gibi söylediyse ayıp etmiş. Çünkü sen daha yeni bebeğini kaybettin ya.
Teyzeciğim onu demiyorum. Mükü kimden hamile? Nusret'ten mi?
Aa, yok artık. <laughs> Ay, sen iyice paranoyak oldun ha. Ay, olur mu böyle bir şey ya? Ben sürekli onunla beraberim, doktora gittim filan. Yok öyle bir şey olsa ben zaten bilirdim.
Teyze, bak bu işin şakası yok ha.
Hı.
Eğer biliyorsan da söylemiyorsan.
Yok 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 güzelim yok. Sen bak deli deli konuşma. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey olsa zaten ben o çocuğu aldırırdım.
Bilemiyorum vallahi. Konu senin kızın olduğunda hiç güvenemiyorum. Belki senden de gizliyor.
Yok yok. Yok teyzeciğim yok öyle bir şey. Yani o sana gıcıklığına söylemiştir böyle bir şey. Senin için rahat ol.
Canım, ne yaptınız? Hala okulda mısınız?
Evet, birazdan çıkarız da. Bir şey mi oldu?
Ay ben keyfimden mi söylüyorum Şerife? Ya ben istemez miyim torunum olsun, anneanne olayım? Ama ortalık çok karışık, doğru zaman değil.
Ha, ortalığın düzelmesini bekleyeceksek daha çok bekleriz biz.
Ay, ay ben çok sinir.
Teyze. Teyze iyi ki geldin ya.
Aslanım. Ay çok özleştik ya. Canım canım canım.
Var ya sen yokken bu ev hiç çekilmiyor ya.
Ya yerim seni ben. Ay yani ama ben eşyalarımı toplamaya geldim. Ne oldu hayırdır?
Ne olacak teyze, şu Türkan yok mu ya?
Ha?
Dolanıyor evde ben evin hanımıyım diye. Bugün de Şükran'la kavga etmişler.
Evet, doğru. Ben girdim aralarına.
Ya.
Nalan nerede? O niye gelmedi?
Bilmem. Ya biz dışarıdaydık. Hani ya anlamadım ben yani. Nalan niye buraya gelsin? Baban kovmadı mı?
Gelecek teyze, ben çağırdım.
Ya ne bileyim. Tamam yanlış yaptı sonuçta da. Benim kardeşim ya, burası onun evi. Böyle kovulmak falan olmaz yani.
Olmaz olmaz. Bence sen onun gönlünü al. Hani gönlünü al, eve gelsin, hatta Nusret'i de alsın gelsin. Çünkü diğer tarafın nüfusu çok arttı. Daha Mükü'yle de sürekli onlar didişiyorlar, olmuyor.
Nüzhet artık olmaz teyze. O adam bu saatten sonra bu eve giremez.
Hadi be. Ay.
Mükerrem Hanım, havlular... Ah! Mükerrem Hanım. Ah! Mükerrem Hanım. Ah! Mükerrem Hanım. Ah! Ay!
Çok sevdim okulu.
Ha ya, dersler başlasın da görürsün.
Yetişin! Yetişin, kimse yok mu aman Allah'ım? Ah Mükerrem Hanım çok fena. Yetişin ne olur. Allah'ım.
Ne oldu?
Bilmiyorum.
Mükerrem! Mükerrem? Mükerrem! Mükerrem beni duyuyor musun? Ha? Hadi canım aç gözlerini. Mükerrem duyuyor musun beni?
Mükerrem.
Mükerrem!
Ne olmuş ona? Mükerrem.
Ambulans ara. Ambulans ara.
Mükerrem Hanım.
Kim yaptı bunu?
Mükerrem.
Vallahi benim hiçbir şeyden haberim yok. Ben odayı temizlemeye geldiğimde Mükerrem Hanım, Allah'ım.
Alo, bir ambulans istiyoruz, evet. Yeniköy Paşazade Konağı. Tamam.
Buradayım, aç gözlerini hadi.
Nusret.
Buradayım canım. Buradayım, buradayım. İyi olacaksın, korkma.
Bebeğim. Bebeğim. Bebeğimi kurtar. Bebeğimi kurtar.
Hı, teyzeciğim geldin mi? Ben de seni bekledim. Abin gelecek dedi. Ne haber? Teyzeciğim neyin var senin? Ha?
İyiyim, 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 iyiyim. Tansiyonum düştü biraz.
Aa, ay dur dur. Gel şöyle otur. Gel, gel, gel. Ayakta durma aman. Aman Şerife! Şerife! Ha gel.
Buyurun.
Gel gel.
Nalan. Nalancığım. Nalan neyin var kızım? Senin rengin de atmış. Ne yapsak bir hastaneye falan?
Yok, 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 yok.
Ha?
Ya tansiyon düşmüş.
Ne? Tansiyon düştü ha?
Ayran, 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 tuzlu ayran.
Ayran.
Hay Allah ya. Ay kıyamam sana. Hay Allah, hay Allah.
Mükü.
Eserini görmeye mi geldin? Gör.
<clears throat> Bunu yaptığım için memnun değilim yani eminim. Bir saniyem olsaydı düşünecek yapmazdım.
Şimdi ne düşünüyorsun peki? İstediğimi elde ettin mi? Acındırdın mı kendimi herkese? Mağdur oldun mu?
Oldun. Başardın. Nüzhet senden özür dilememi istedi.
Diledim de geç. Boş ver. Çıkabilirsin.
Ay, lütfettin. Yüce gönüllülük ettin, sağ ol. Bırak bu şirin tatlı kız ayaklarını ya. Bugün bu haldeysek sebebi sensin.
Sen hala hıncını alamamışsın belli. Vur. Vur hadi birkaç tane daha. Tükür suratıma. Hakaret et bana hadi.
Bunu yaptım ve memnun değilim.
Seni nasıl mutlu edebilirim peki? Kendimi mi öldüreyim, bebeğimi mi? Söyle hadi.
Çeneni kapa mesela. Masummuş gibi davranmayı da kes. Nüzhet benim kocam ve bu hiçbir zaman değişmeyecek.
Keşke sadece özür dileyip gitseydin.
Herkes hak ettiğini yaşarmış.
Yaşayacağız.
Az önce Nüzhet'in annesiyle tanıştım. Annesi varmış meğer. Çok nüfuslu bir aile. Elini öptüm. Bana gelinim dedi. Ya. Yarın da bizi buradan alıp götürecekmiş çok uzaklara. Çok şükür. İnşallah bu seninle birlikte son gecemiz.
Nüzhet?
Orada kal.
Nüzhet niye böyle yapıyorsun? Ya özür de diledim Mükü'den.
Ne özründen bahsediyorsun sen? Gidip bir de azarlamışsın kızı.
Ha, hemen yetiştirdi mi sana?
Yetiştirmesine gerek yok. Ben seni tanıyorum. Böyle bir şey yapmayacağını biliyordum zaten.
Dur, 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 nereye gidiyorsun ya? Bir konuşalım.
Bırak seninle aynı odada kalmayı. Yüzünü bile görmek istemiyorum şu an.
Nüzhet.
Her şeyin bir sınırı var Nalan ve sen bu sınırı aştın.
Onun için mi yapıyorsun bunu? Ha? Zehirlemiş seni, görmüyor musun? Aşağı İnanma ona ya.
Bana yalan söyleyen sendin Nalan. Kalkıp bir de onu suçlama şimdi bana.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
İyi ki doğdun dede.
Teşekkür ederim Yasemin'ciğim. Ya hepinize çok teşekkür ederim. Bu yaştan sonra kutlamak saçma oldu.
Ne varmış yaşında? Yani kutlayamadığımız doğum günlerine sayarız. Ha? İyi ki doğdun baba.
Nice yaşlara.
Teşekkür ederim güzel gelinim. Sen de nice yaşlara inşallah.
Geçmiş olsun Mika abla.
Canım. Geçti, ben şimdi iyiyim, tamam mı? Merak etme. Saçlarım ne kadar güzel.
Senin karın nerede?
Dün gece uyuyamamış da yorgun düştü, odasında uyuyor.
Seni göremeyeceğimi sanmıştım.
Gerçi böyle tanışmak istemezdim sizle ama.
Ben senin metnini duydum, rahat ol. Söyledikleri kadar güzelsin. Hatta daha fazlası. Ama işte insanın kaderi güzel olacak.
Uykun mu geldi?
Hı hı.
Hı hı, tamam. Gülizar, yatıralım artık.
İyi geceler.
İyi geceler.
Biraz konuşalım mı? Hı hı.
Biz Nusret'le çok önceden tanışıyoruz aslında. Üniversiteden.
Hı hı. Siz iki kuzen neyi paylaşamadınız? Ha, Nalan yapmış diye duydum da.
Nusret yüzünden.
Oğlumla ne ilgisi var?
Yani biz zaten Nalan'la öyle çok anlaşamıyorduk.
Hı hı.
Bir de üzerine kocalarımız düşman olunca.
Bence bu konulara hiç girmeyelim.
Düşman dedim de kardeşler sonuçta.
Kardeş derken?
Halit'ten bahsediyorum. Yani Nusret'le kardeş onlar. Babaları bir. Sizin rahmetli kocanız babaları yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.